Efendim beklediğiniz haber geldi. Nereden? Silivri cezaevinden 9. koğuşta Polatgiller'den geldi. Polatgillere laf çakan roman bir kadın varmış. Havalandırmadan diyor ki, sosyetik hırsız var diyor. Ben değil, o diyor. Ben demem. Peki ben demem ama şunu derim. Çünkü bu kamuya da yansıyan bir haber. Diyor ki, ben diyor kardeşim diyor, bunlarından diyor bıktım diyor. Artık diyor beni diyor tek başına diyor bir koğuşta götürün diyor Dilan Polat. Yani aslında şuradan da şunu anlaşılıyor. Sıla Doğu'yla kavgaları da devamlı surette birbirlerine tartışıyorlar. Senin yüzünden oldu, senin görgüsüzlüğünden oldu. İki kardeş birbirine giriyor. Yani o ona görgüsüz diyor, o ona diyor sen diyor istifade ettin diyor vesaire. İşte konuşulmayacak ne varsa konuşuluyor. İki kardeş ama konuşmuyor. Bu arada Dilan Polat tek başına bir koğuşa çıkmak istemesinin, yani tekli hücrelere çıkmak istemesinin sebebi farklı bir düşünce içerisinde olabilir. Hem onlardan nefret etmiş olabilir. Kavga etmelerinden dolayı kafamı dinleyeyim veyahut da dikkat edin intihar edebilir. Onun için buradan uyarıyorum cezaevi yetkililerini.
Acayip bir şey. Ben yani bildiğin neredeyse gazeteci gibi yani içeriden bilgiler alıyor, videolar çekiyor, gündemi değiştiriyor, belirliyor. Bu dosyada kritik bir rolü mü varmış Caner?
Evet, kritik bir rolü var. Şöyle, ilk etapta Çağlayan Adliyesi'nde başlıyor bu soruşturma. Sonrasında Çağlayan Adliyesi'nde işte orada bir takım şeyler yazıldı. Yani Çağlayan Adliyesi'nde harekete geçilmedi, orada rafta tutuldu veyahut da işte orada çok daha derinlemesine bir şey yapılacaktı, soruşturma yapılacaktı ama işte bu dosya bir anda Anadolu Adliyesi'ne gönderildi vesaire diye. Bunlar yazıldı. Ama burada <clears throat> kritik bir şey vardı. Yani bu Anadolu Adliyesi'nde nasıl böyle bir anda ilerledi? Yani duran, bekleyen bir dosyaydı. Anadolu Adliyesi'ne geçti ve nasıl ilerledi? Ben de açıkçası bununla ilgili birazcık araştırıyordum. Ve şöyle bir şey öğrenmiştim daha evvel zaten. 27 Eylül'de Seyhan Soylu Anadolu Adliyesi'nde Savcı Gökalp Gökçe'ye gitti, ifade verdi ve bu süreç bundan sonra hızlandı. Bu bilgi bu belgeden öncesinde zaten ulaşmıştım. Ama tabii ki belge olmadığı için böyle bir şey de yazmadım. Bu anlamda çok kritik. Yani Seyhan Soylu Temmuz ayında zaten bu kişilerle ilgili bir takım şeyler söylüyordu. Ve Muhammed Yakut'un da videoları vardı. Ama tabii Seyhan Soylu'nun da bu ifadede bahsettiği gibi Muhammed Yakut ilk etapta bu Polatlara sahip çıkıyordu. Onlarla ilişkisi de olduğu zaten bilinen bir şey. Engin Polat ifadesinde de bir ticaretleri olduğunu kabul ediyor.
Hal böyleyken yani bu konuşulurken magazinel olarak sonrasında iş nasıl bu soruşturmaya dönüp ilerledi? Burada kritik olan bu Seyhan Soylu'nun ifadeleri. Çünkü ondan sonra orada söylenenler o ihbar sonrasında hızlanıyor ve bildiğimiz süreci yaşıyoruz. Burada sadece şunu söylemek isterim. Ben şimdi Dilan Polat'la ilgili açıkçası ben magazin dünyasına dair çok takip etmiyorum. Daha çok adliye vesaire yargı süreçlerini takip ediyoruz.
Tabii ama Seyhan Soylu takip ediyor anladığım kadarıyla. Baksana.
Tabii tabii ama Seyhan Soylu'nun da burada çok sadece magazinel bir figür olmadığı kısmını da aslında ifadesinde geçen isimler ve bahsettiği olaylar da sadece magazinel bir figür deyip geçirebilecek birisi değil de işaret ediyor. Şunu anlatmak için söyledim. İlk etapta konuşulunca çok sosyal medyada vesaire bu şekilde bahsedilince çok bu konuya girmek istemedim ama bir olay daha yaşandı.
Nedir?
İsmail Uçar'ın dilekçesi. Şimdi İsmail Uçar'ın dilekçesi de olunca, şimdi Türkiye'de iki tane büyük olay, adli olay olunca ben meseleye şöyle baktım. Yani bu çok da Türkiye'de olan bir şey değil. Yani bunların aynı anda olması beni şaşırttı. Ben bunun üzerine acaba bununla alakalı bir şey olabilir mi diye bir düşünmeye ve bunu araştırmaya başladım. Biraz aslında oradan bu Seyhan Soylu hikayesi de ortaya çıkmış oldu. Sonrasında da işte Engin Polat'ın ifadesinde yer alan sadece işte müşteki ifadesi diye kısa bir notun olması Seyhan Soylu'nun ismini geçirmeden. Yani olaylar şöyle kısaca anlatayım. İlk etapta şu bilgiyi öğrenince ben 27 Eylül'de Seyhan Soylu gitti ifade verdi. Sonra şunu öğreniyoruz. 6 Ekim'de İsmail Uçar dilekçe yazıyor. Ama bu dilekçeyi tabii 6 Ekim'de yazınca biz 6 Ekim'de öğrenemiyoruz. O sadece üzerindeki 6 Ekim tarihi. 11 Ekim'de de bu Dilan Polat çok konuşuluyor. Herkes bir şey söylüyor. Sosyal medyada yazılıyor. Hatta avukatın da söylediği bir şey vardı. Ya belge var mı kardeşim? Siz konuşuyorsunuz ama ilk belge 11 Ekim'de Sabah gazetesinde MASAK raporundan bir ayrıntı olarak MASAK raporu belgesi yayınlanmış oldu. Ve artık belgeli bir şekilde konuşulmaya o zaman başlandı. 11 Ekim'den sonra bu sabahta çıkınca 13 Ekim'de de İsmail Uçar'ın dilekçesi bu sefer kamuoyuna yansıdı.
Yani sen bu soruşturmanın, Engin Dilan soruşturmasının yargı içindeki bu kamplaşmanın bir iz düşümü olduğunu mu düşünüyorsun? Burada birbirleriyle hesaplaşan iki yargı erki bu dosyayı bir, nasıl diyeyim, bir şey olarak mı kullanıyor? Birbirlerine karşı bir silah olarak mı kullanıyor diye düşünüyorsun? Öyle mi anlamalıyım haberin içeriğini? Yorumun ne yani?
Yani bence şey değil. Yani çok normal bir şey değil bunlar. Yani böyle hepsinin peşi peşi sıra olması. Yani ben olayları takip ederken şöyle bakıyorum. Tarihlere ve olaylara bakıyorum. Yani ondan sonra da onu yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi burada baktığınız zaman burada peş peşe olan bir şey var. Ve şimdi tamam bu bir şey. Hadi bunlar çok tesadüfi gelişti diyelim. Ama olayın içeriğine bakıyoruz şimdi. İçeriğine girdiğiniz zaman da şöyle. Seyhan Soylu'nun bugün benim yazdığım haberde Seyhan Soylu'nun ifadesindeki isimlere bakalım mesela. Diyor ki Metin Güneş'ten bahsediyor mesela bir isim olarak söylüyorum. Metin Güneş, iş insanı Metin Güneş. Metin Güneş'le ilgili diyor ki Muhammed Yakut sen diyor videolar çektin. Metin Güneş'le ilgili çok ağır sözler söyledin. Ama Metin Güneş işte iş sağlayan, insanlara iş imkanı tanıyan bir şeydir, iş adamıdır. Yani herhangi bir yanlışı yoktur. Neden böyle yapıyorsun diyor. Daha sonrasında zaten ben Muhammed Yakut'a bunları anlattım, konuştuk. Engin Polat'ın bir dolduruşuna geliyordu kendisi. Sonra bundan vazgeçti, meseleyi anladı, kullanıldığını anladı. Ondan sonra zaten o da Engin Polat'la ilgili, Dilan Polat'la ilgili ifşalarını yaptı diyor. Şimdi mesela burada geçen, yani neden Metin Güneş'i, burada geçen Metin Güneş işte hakaret etme, o iyi biridir, iş sağlar insanlara ki öyledir yani ben öyle değildir demiyorum ama sadece yazdıklarını söylüyorum. Sonra bu tarafa dönüyoruz. Mesela İsmail Uçar'ın dilekçesinde de Metin Güneş geçiyor.
Ha, sen anladım. Bunların tesadüf olmadığını düşünüyorsun. Caner'cim, mikrofonun sürekli olarak gömleğine çarptığı için bir hışırtı sesi var. Onu elinle biraz yukarıda tutabilir misin? Çarpmasın yani.
Öyle mi?
Ha, tamam. Çünkü bir hışırtı sesi var.
Tamam, çok var.
Tamam. O zaman son olarak şu cümleyi sorayım sana. Sonra Feyza Altun geldi. Hemen onunla devam edeceğiz kaldığımız yerden. Sen ne bekliyorsun bu soruşturmanın sonunda? Yani gidişin nereye doğru olduğunu bekliyorsun? Mikrofonunu tut lütfen, gömleğine çarpmasın.
Tamam. Ben şunu söyleyebilirim. Yani Dilan Polat'la ilgili çok yargıda olması gereken, beklenen, yapılan, izlenen yöntemle bir soruşturma ilerlemedi. Yani Dilan Polat'ın iş yerindeki çalışanının telefonu alınırken Dilan Polat'ın telefonuna el konulmadı. Sonrasında el konuldu. Sonrasında evi arandı. Yani dolayısıyla MASAK raporunun gelmesi, yapılan soruşturma, yani hiçbir şekilde mesela Çağdaş Bey'le görüşmüştüm ben avukatıyla. Neden hala dedim ifadesi alınmadı mı gerçekten bildiğimiz bu? Evet dedi alınmadı, biz de bekliyoruz. Yani ifadesinin alınmasının gecikmesi yaklaşık bir 20-25 günlük süreçte operasyon Olması gerektiği gibi ilerlemedi. Bu da tabii ki bazı şüpheleri beraberinde getiriyor. Dolayısıyla şu anda çok sağlıklı bir şekilde ilerleyecek mi, ilerlemeyecek mi iddianamenin çıkmasını bekleyeceğiz. İddianamede yer alan deliller, belgeler vesaire, bunlara bakmak gerekecek. Buradaki kara para aklama hikayesinde. Ama biz bu süreçte şunu yapmaya çalışıyoruz. Toparlayacak olursam Dilan Polat'la ilgili söylenenlerin yani bir magazinel şekilde değil de bu neyse onu koymaya çalışıyoruz. Mesela yaptığımız haberlerden önemli bir tanesi. Bugün yaptığımız tabii ki Seyhan Soylu'nun ifadesi çok şey anlatıyor bence. Ama bir de şunu da yaptık. Dedik ki Dilan Polat'ın bu iddialar başlayınca Dilan Polat'ın sitesi kapatıldı. Kapatıldıktan sonra tekrar açıldığında şubeler bölümünde Sivas çıkarıldı. Sivas'la ilgili biz araştırma yaptığımızda şunu gördük. Sivas'ın işletmecisi olan kişi aynı zamanda Veysel Şahin'in çetesi, Veysel Şahin'le bağlantılı olduğu söylenen çeteyle sanık. Bildiğiniz yani dosya hazırlanmış, iddianamesi çıkmış ve bu kişi ifade vermiş ve şöyle diyor: ben diyor evet burada bir Makrobet isimli site vardı. Burada canlı destek hattına çalıştım diyor. Bunu da kabul ediyor. Dolayısıyla burada iddialar belgelenerek bir şekilde ilerleyebilir. Kamuoyuna yansıyan kısmında çok şunu görüyoruz, yani bir vergi kaçırma mı sadece değil mi? Çünkü kara para aklama kısmında bunu çok iyi delillendirilmesi gerekiyor. Ama bana kalırsa bizim yaptığımız haberlerden, araştırmalarımızdan şunu görüyoruz. Bu bağlantı buraya ilerleyebilir. Ben böyle düşünüyorum.
Peki.
Ama tabii ki bu iki olayı bağlamamın nedeni de şu. Zaten Türkiye'de şu anda bir Yargıtay ve AYM krizi yaşanırken bence bu alt kısımda da, yani Cumhuriyet Başsavcılıkları kısmında da çok sağlıklı ilerlemiyor.
Kriz var.
Umarım her şey düzgün ilerler.
Peki Caner Taşpınar, çok teşekkür ediyorum.